Markanı kurup büyütmenin yolunu anlattığım serinin 3. bölümünde sizle birlikteyim. Eğer ki bilmeyenler varsa diye 2025 yılında kendi markamı sıfırdan kurup nasıl büyüttüğümü adım adım Twitter hesabımda anlatmıştım. O kısmı geçiyorum ve bugünün konusuna geliyorum. Biz bu ürünü kime satacağız? Aslında bu konu bir önceki bölümle de alakalı. Çünkü biz ne satacağımıza karar verirken kime satacağımıza da karar vermiş oluyoruz dolaylı yoldan. Fakat her zaman yaptığımız çalışmalarla hedeflediğimiz insanlar bir olmuyor. Örnek vermek gerekirse ilk etapta Bebeksa'da yukarıda gördüğünüz fotoğrafları kullanıyordum ve çok da içime sinmiyordu. Sonrasında bu çekim alanını değiştirdim ve mevcutta şu an gördüğünüz haline getirdim. İşin sonunda reklamlarımın ulaştığı kitle tamamen değişti diyebilirim. İkisinde de akıllı kitle kullanıyor olmama rağmen bu gönderiye tepki veren insanlarla bir önceki gönderiye tepki veren insanlar farklı olduğu için benim aslında kafamda kurduğum ideal müşteri şimdi artık sayfamı bulmaya başladı. Yani kafanızda bir ideal müşteri kuruyorsunuz, reklamlarınızı vermeye başlıyorsunuz fakat reklamlarınız bambaşka insanlara ulaşıyor. Bunun sebebi sizin kafanızda kurduğunuz o ideal kitleyle yaptığınız içeriklerin uyuşmuyor olması. Sizin ideal müşterinizle içerikleriniz uyuşacak. Bu ikisi uyuştuktan sonra içerikleriniz zaten Meta tarafından o ideal kullanıcılara gösterilmeye başlanacak. Çünkü burada Meta'nın önceliklendirdiği konu sizin içeriklerinize insanların ne tepki verdiği. Sizin içeriklerinizde durup zaman geçiren insanlar Meta için sizin ideal müşterileriniz oluyor. Fakat bazen bu sizin istediğiniz müşteri olmayabiliyor. Buranın çözümü tamamen içeriğinizin görüntüsünü ve altındaki metinleri değiştirmekten geçiyor olabilir. Yani reklam panelindeki işte o hedeflemeleri vesaire değiştirmek her zaman yeterli gelmiyor. Burada içeriğe odaklanmak lazım. Bir sonraki bölümde marka ismini konuşacağız. Takipte kalın. Görüşmek üzere.